Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size yetenek sınavı sürecinden bahsedeceğim. Ee, girdiğim okullardan bahsedeceğim. Ve, e, kazandığım okulu, işte çizimlerimi en kötüsünden, inanır mısınız bilemem ama en iyisine kadar göstereceğim. Ee, öncelikle, e, liseyi Bornova Kız Meslek Lisesi'nde okudum. Bölümüm giyim üretim teknolojisi, kadın giyim modelistliğiydi. Aslında ilk, e, o zamanlardaki mesleğim iç mimarlıktı. Hatta bölümümü falan değiştirmek istedim. Başka bir okula geçmek istedim. Ama müdür yardımcımız işte geçiş yok dedi, uğraşmak mı istemedi bilmiyorum. İyi ki de uğraşmak istememiş çünkü ben o süreç içerisinde lise üçe kadar kendimi buldum diyebilirim. Hatta derslerim falan çok güzeldi. İsteyerek yapıyordum her şeyi de. Ee, her şey iyiydi. Dördüncü sınıfta staja gittim. Ee, dördüncü sınıfın ikinci döneminde ise, e, hayatıma Şafak girdi ve ben, e, be-, ben yetenek sınavının ne demek olduğunu bile bilmiyordum ve Şafak'tan öğrendim. Çünkü Şafak da o sırada, e, konservatuvara hazırlanıyordu. Ve, e, ikna oldum. Beraber hazırlanmaya başladık. Ama, e, sanırım tek hatam ilk bulduğumuz kursa gitmeye başlamam olmuştu. Bu kurs Alsancak'ta. Tabii ki, e, pişman mıyım bilemiyorum. Orada güzel arkadaşlıklar edindim. İlk <laughs> yani oraya beş altı ay kadar gittim ve ilk yetenek sınavına başvurum Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ydi. Puanım yetiyordu çünkü iki yüz elli sekiz puandaydım ben. Ee, sonrasında Eskişehir'e gittiğim zaman aslında hiç başvurmadığımı öğrendim ve şok geçirdim. Sonrasında Eskişehir'i bir güzel gezip işte Sazova Parkı'nı, işte oradaki bir tane nehir var. İsmini unuttum şimdi. İşte o oraya gittim. İşte <laughs> her yere gittim ama Odunpazarı evlerine falan gittim. Olmadı yani. Sonra tıpış tıpış geri döndüm İzmir'e. Bir sonraki sınavda dokuz Eylül sınavıydı. Ee, dokuz Eylül'de yüz seksenle alıyordu. Ama benim puanım zaten yetiyordu. Sadece orayı kazanamamamın sebebi yetenek sınavını geçememem oldu. Yani pişman olmadım aslında. Yani üzülmedim. Üzüldüm mü bilmiyorum. Ama çok fazla şey öğrendim bu süreçte.
Sonrasında bir sene mezuna kaldım. Psikolojik olarak <laughs> bunalıma girdim. Zamanlar oldu. Ee, Alsancak'taki kursa gitmedim. Başka kurslar aradım kendime. Karşıyaka'da üç tane buldum ama oraları da sevmedim. En sonunda Balçova'da bir kursa rastladım. İsmini vermeyeyim ama öğretmeni böyle bal tatlısı. Ee, dokuz Eylül'den mezun, resim bölümünden ve ne yapması gerektiğini çok iyi bilen biri. Çok tatlı tatlı böyle bir kadın. Ee, iyi ki oraya gitmişim, iyi ki onlarla tanışmışım. Orada da çok güzel arkadaşlıklarım oldu. Hala konuşmaya devam ediyorum. Sonra oraya yani yetenek sınavlarına kadar gittim. Yani kazanasıya kadar gittim. Arada bıraksam da gitmeye devam ettim. Pes etmedim. Sağ olsun Dürdane Hoca da çok yardımcı oldu bana. Bu süreçte işte gel, etme, yapma, ne olur falan gibi arada mesajlar attı, aradı. İlgilendi sağ olsun. İlk sınav Kütahya'nın sınavıydı diye hatırlıyorum. Kütahya'ya gittik hep beraber. Çok fazla kişi vardı. Sanırım bin beş yüz kişi falan başvuru yapmıştı. İlk sınavı canlı modeldi. İkinci sınavı da uzayda piknik üç figür istiyorlar. Çok garip bir soruydu ve yapamadığımı düşünmüştüm ama yedekler, yedeklerdeydim açıklandığında. Ama tabii ki orayı istemedim. E, şu an orada okuyan bir arkadaşım var animasyonda. E, sonraki sınav ise Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin de. İlk sınav hatırlamıyorum ya şeyleri, e, sınavları ne olduğunu, soruları hatırlamıyorum ama böyle imgeselin balıkla ilgili olduğunu <laughs> hatırlıyorum. Sanırım balıkçıydı. Orayı kazanamadım diye hatırlıyorum. Orada da şu an bir arkadaşım okuyor. Orayı istiyordu zaten. Çok da mutlu oldum onun için. Ee, sonraki sınav, ben tek başıma gitmiştim oraya kendim denemek için. Kırıkkale'ydi. Yani bu o sene her yere gittim. O en sonunda olsun olacak işte olması lazım diye. Ee, orada da canlı modeldi ilk sınav. Kırıkkale'ydi bu arada. Söyledim mi hatırlamıyorum. Kırıkkale'de çok kırsal bir yerde, hiç bana göre bir yer değildi. Ama yine de girdim sınava ve çok yine de fazla kişi vardı. Yine imgeseli hatırlamıyorum. Süreler de doksan dakika falan oluyor ortalama. Sonra e, Hacettepe'nin sınavı vardı. Ona girdim. Arkadaşlarımla falan gittik yine. E, orada beş gün kaldık çünkü bir gün işte ilk aşama, işte sonuçlar, sonra ikinci aşama, sonra üçüncü aşama diye gidiyor. O yüzden araya bir gün koymuşlardı ve beş gün Ankara'da kalmıştım. Ve kabus gibiydi. Ankara'yı hiç sevmedim. Çok yani Bilmiyorum, sevemedim. Yani kötü bir şey söylemek de istemiyorum şimdi. Ama hiç sevmedim. Neyse. Ee, ilk aşama canlı modeldi. Model kırk beşlik açıyla oturuyordu. Masanın üstündeydi. Erkekti, yanlış hatırlamıyorsam. E, doksan dakika boyunca onu çizmemizi istediler. İkinci aşama, e, soyut kavramda diye hatırlıyorum. Üçüncü aşamada ben seramik kazanmıştım. Üçüncü aşamayı, ikinci aşamada seramik kazanmıştım. Üçüncü aşamada da benden şey istediler. Hani üç boyutlu bir geometrik cisim, e, ve bir kuş. Ben de, e, kilden kare küp yaptım. Yanında bir tane kitap yaptım. Onların üstüne de bir tane kuş kondurmuştum ama hiçbir malzemem yoktu. Sadece kil vermişlerdi ve onu yaptım. Sonrasında sözlü mülakata aldılar. E, altı tane jüri üyesi vardı. Ve, e, aslında bu konularda özgüvenli olduğumu düşünüyorum ve öyleydim o, o sırada da. E, soruları işte ismin nedir, ner-, nerelisin, işte lisede nerede okudun, bu zamana kadar neler yaptın. Çok fazla tutmuyorlar seni zaten, en fazla içeride beş dakika, beş dakika kadar tutuyorlar. Çünkü hani diğer insanlara da sıra gelmesi için, bir günde işlerini bitirmeleri için. Koleksiyon yapıyor muyum, yapmıyor muyum onu sordular. Ben de anı koleksiyonu yapıyorum hani. E, bu zamana kadar iyi hissettiğim anıları topladığım, işte en ufak bir falım sakızının ya da işte bir fiş olsun, fatura olsun, su şişesi olsun, jelibon paketi olsun, herhangi bir şey. Bu onların hoşlarına gitti. Sonra okuduğum kitabı sordular. İşte yazarı sordular. Yazar hakkında ne bildiğimi sordular. E, bu bu şekildeydi. Sonra Kütahya, şey, e, pardon, Ankara'da, e, seramik kazandığımı öğrendim. Ama Ankara'da okumak istemiyordum. Sonraki sınavda, e, Isparta'nın sınavıydı. Isparta'ya gittim. Oraya da gelen arkadaşlarım vardı. E, Isparta'da ilk aşama canlı modeldi. Sonrasında da, e, butik sordular. İşte bir butiğe giden bir kadın, orada işte müşteri, işte satış danışmanı ve kadın elbise deniyor. Bunu çizmemizi istediler. Isparta'yı moda tasarımı kazanmıştım. Hatta oraya kaydımı yaptırdım ne olur ne olmaz diye. Sonraki sınavda, e, Çanakkale'ydi. Çanakkale ile dokuz Eylül'ün aynı gündü zaten ama dokuz Eylül'e giremiyordum çünkü, e, puanım yüz seksen üçtü ve dokuz Eylül'de iki yüze çıkarmıştı o sene. Üzgündüm ama yapacak bir şey yoktu benim için. Sonrasında Çanakkale'ye gittim bir arkadaşımla beraber. Ee, arkadaşım orada hatta resim kazandı ama sonrasında Antalya'da da moda tasarım kazandığı için şu an Antalya'da okuyor. Ee, Çanakkale'de ilk aşama kütüphaneydi. Kütüphanede üç figürdü. Ee, ikinci aşama ise Mutluluk, saman balyası ve köpek istendi. Bu resim bölümü içindi sanırım. Sonrası e, tekstil tasarım bölümü için de e, yöresel kıyafetleriyle olan insanlar çizmemizi istediler. E, Çanakkale'de yedeklere kalmıştım ama sonuna kadar takip ettim ve sıra bana gelmişti. Ben de hemen Isparta'ya gidip kaydımı sildirdim ve sonrasında Çanakkale'ye kayıt yaptırdım ki iyi ki de yaptırmışım çünkü çok güzel öğretmenlerim oldu. İki tanecik birbirinden değerli. E, hala daha konuşuyoruz. İkinci, iki sene orada okudum. Üçüncü sınıfta dokuz Eylül'deydim. E, Farabi programına başvuru yapmıştım. Bundan da bir sonraki videomda bahsederim isterseniz. Şimdi üçüncü sınıfım bitiyor. Bu korona karantinasındayız ama neyse ki online'dan ders yapıyoruz. Eğer yapmasaydık sıkıntıdan ne yapardım bilemiyorum. Şimdi size birkaç tane çizimlerimi göstereceğim. Ama bunlar <laughs> yani çizim mi değil mi bilemiyorum. Artık ona siz karar vereceksiniz. Öncelikle şu şekilde. Bunlar beş on dakikalık eskizler. İşte bunlar kısa kısa. Bisiklete binen çocuk işte yorulmuş. İşte bu, bunu kitaptan çizdiğimi hatırlıyorum. İsterseniz kitap önerileri de yapabilirim. Sonra işte oturan biri, ondan sonra su içen biri, şu şekilde yatan, böyle şöyle canlı modeller. Burada bir tane yarım kalmış bir portre var. Bunlar da bitmeyen, <laughs> bitemeyen, süremin yetmediği canlı modeller. Bunlar kısa kısa duruşlar süreyle. İşte elinde yün varmış gibi, örgü örüyormuş gibi oturan model. Bu şekilde. Uzaktan tutayım.
Bunlar otuz beşe elli kağıtlar bu arada. Canson iki yüz gram. Burada hoca puanlandırma yapmış hatta. <laughs> İyi olduğum söylenemez. Daha vasat herhalde yani. Kendinize kıyaslıyorsanız falan ama. Yani hep süreyle olduğu için bu kadar getirebildim. İşte en sonunda biraz daha yetişmeye başlamışım. Şu şekilde. Şimdi imgesellere geçiyorum. Şu şekilde burada spor salonunda giyinen üç tane figür var. Biri giyiniyor, ayakkabısını giyiyor. Biri yorulmuş oturuyor. Şurada da su içen biri var. Şöyle biri. Burada kırmızı başlıklı kız. Yatakta yatan kurt. Burada bisiklete binen iki tane figür var. İşte burada çölmüş. İşte develer falan. Burada müzisyen. Burada piyano ve piyano çalan ve keman çalan birisi var. Bu çocuk doktoru muayene ediyor. Arkadaki hemşire. Burada saatçi yapmaya çalışmışım. Burası tren istasyonu. Arkasında yapmışım. Burada da yemek hazırlayan bir anne. Burası hapishane odası. Burada körebe oynayan çocuklar var. Burası hayvanat bahçesi. Burada ütü yapan bir anne ve oyuncak atın atına binmiş bir çocuk var. İşte sele çamaşırlar, süpürge makinesi falan. Bu bir göl kenarında iki tane çocuk var.
Burada piknikteler, mangal başı. Burada basketbol oynayan çocuklar var. Burada balık tutanlar. Şöyle. Burada taşınan insanlar. Bu da vitrine bakan bir kadın ve bir köpek. Şöyle şurup şişeleriydi muhtemelen. Burada küçük küçük çizimler var. İşte köpek, kedi. Bu şekilde. Şöyle bir küçük dolap ve boya kutuları. Burada şöyle ayak. Şurada narenciye sıkacağı var. Burada yürüme bandında bir kadın var. İşte ampul. Bu sürahi. Burada yine bir imgesel var. Televizyona bakan biri ve oyun oynayan bir çocuk. Bunlar da küçük küçük. Bu sarımsak, işte ayı, soda, soda şişesi, bira şişesi. Burada da küçük küçük kitap, soğan, karpuz, cezve, havan, işte çekiç. Burada bunu Pinterest'ten çizmiştim. Su şişesiyle buruşturulmuş kağıt. Bu bitmeyen bir kompozisyon. Burada e, hep beraber arama, araba müzesine gitmiştik. Oradan çizdiğim eski model bir araba. Diğer çok gelişmiş çizimlerimi <laughs> bir sonraki videoda mı göstersem, azıcık şimdi mi göstersem bilemedim. Çok az gösterebilirim. Şu şekilde elliye yetmiş bir iç mekan kompozisyonu. Bunlar, bunlar renkli kuru kalemle yaptığım. İşte şu kırmızı biber, şu bardak termos. Diğeri de zımba. Burada bir ne denildiğini, büst var. <laughs> Venüs büstü muhtemelen. Bir imgesel daha. Burada da Luna Park'ta. İşte bebek arabası. Arkada dönme dolap, balonlar.
<laughs> Bunları okulda çizdiklerimden. Şöyle. Orta çağdan bir tablonun resmini çizmiştim. Judith'in ölüm sahnesiydi muhtemelen. Şöyle. Bunlar da bayağı uğraşmıştım. Bu bir dokuma kilim. Bayağı ilmek ilmek çizdiğim. Şöyle oyuncak bir deve, tabure ve kumaş. Bir ayva soyan bir el ve bir bıçak. Burada da kilim var. Kuru kafa, şarap şişesi, masa. Bunu Pinterest'ten çizmiştim. Bunu da o şekilde. Şöyle bir kompozisyon. Hmm, arkada da altında da renk skalası var. Bu da bir ayakkabıcı. Bunu da kitaptan çizmiştim. Boya yapanlar. Bu benim. <laughs> Yandan oluyor muyum? Kendimi çizmiştim fotoğrafını çekip. Şöyle bir kompozisyon var. Bu sınıf arkadaşım. Şöyle bir çanta. Pardon. Bu Çanakkale'deki resim öğretmeniydi. Öyle bir şey. Şöyle bir modelim var.
Pinterest'ten çizmiştim. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Belki okulda yaptığım çalışmalarımı gösteririm. Belki Farabi sürecimden bahsederim. Hangisini istiyorsanız. Öpüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.